Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın toplar yapıyoruz. Bunun içinden altı tane toz çıkıyor. Ama bize sadece üçü gerekiyor. Sonra içinden böyle küre şeklinde, daire şeklinde bir kalıp çıkıyor. Ve ekstra olarak ılık su, peçete ve makasa ihtiyacımız var. İlk önce e, küremizi alıyoruz. Ve e, bunları koyuyoruz. İstediğimiz sırada koyuyoruz. Ben en alta maviyi koymak istiyorum. Şimdi mavimizi şöyle kesiyoruz ve hepsini koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle yapayım. Biraz dökülüyor masaya. Şu an dikkatlice dökmeye çalışıyorum ama çoğu dışarı gitti şu an. Arkadaşlar mavimizi döktük içinde. Sonra pembemizi dökeceğiz. Siz istediğiniz sırada yapabilirsiniz. Ben koyu renkten açık renge gibi bir sıralama yapmak istedim. Arkadaşlar pembemizi de döktük. Şimdi sarı dökeceğiz. Şuradan kestim ben. Dökeceğim. Şuradan bas. Arkadaşlar bunu yaparken e, eğer çok taşarsa yere bir masaya biraz vurun ve e, onun yerine oturmasını sağlayın. Şimdi arkadaşlar ilk önce biraz şöyle sallıyoruz. Tamam. Şimdi iki dakika boyunca ılık suda bunu koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi iki dakika geçti ve çıkarıyoruz. O bayağı su su gelmiş şuralara. Şöyle suyunu akıttım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu peçeteye sarıp üç dakika bekletiyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar üç dakika geçti. Bakalım oldu mu olmadı mı? Çok merak ediyorum. Şurası çok yapışkan ama ben yine de açıyorum. Biraz yavaş açmamız gerekiyor. Açılmıyor. Evet arkadaşlar açıyoruz. Daram daram. Aa çıktı. Biraz yapışkan ama bu. Bunu çıkarmaya çalışıyorum. Ay elim.
Şimdi bu biraz yapışkan oldu. Çıkmak üzere ve çıktı. Arkadaşlar biz bir hata yapmışız. Bunu e, bu kürenin üzerisine şey üzerine kadar e, su koymamız gerekiyormuş. Size bir tavsiye, bunun üstüne kadar su koymayın. E, şimdi bakalım. Aa, çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben ellerimi yıkayıp geleyim. Sonra sizlerle birlikte yerde deneyelim. Şimdi topumuzu deniyoruz. Arkadaşlar evde sıkıldığınızda yapıp oynayabilirsiniz. Kutunun içinde sadece e, iki kere iki kere iki kere e, yapabiliyorsunuz. Çünkü üç tane toz çıkıyor. Her top yapışınızda üç tane kullanıyorsunuz. Yani iki tane top yapabiliyorsunuz bunda. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizle, siz de bu topu yaparken ve oynarken size iyi eğlenceler diliyorum. Görüşürüz.